Öğretmenin kitaplığına hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz Küçük Meşe Palamudu. Kimse fark etmezdi beni bir meşe palamuduyken. Aşağıdaki dünyayı izlerdim ağacımın tepesinden. Rahat yaprakların altında korunurdum yağmurdan. Güneş yüzünü gösterince tombullaşır, parlardım mutluluktan. Yaz günleri bitince yapraklar döndü altın rengine. "Hoşça kal meşe palamudu," dedi yapraklar ve düştüler yere. "Beni de bekleyin," diye bağırdım. Kendimi hazırlayıp atladım. Oley! Havada taklalar atıp hop diye yere vardım. Kış için meşe palamudu topluyordu çalışkan sincap. Beni dikkatlice ormanın toprağına gömdü. Pat pat. Yer altında her şey güvenli ve sakindi. Sabırla bekledim zamanın geçmesini. İçimde, ta derinde bir değişim hissettim aniden. Kendimi çok tuhaf hissediyorum. Neler oluyor böyle diye geçirdim içimden. Yerinde duramayan kurtlar büyüyorsun dediler. Meşe palamutları toprağa düşünce bir süre sonra filizlenirler. Minicik narin filizleri hissedince kıkırdadım. Ne olduğunu anlamadan bir baktım, kök salmışım. Sağa sola kıpırdanarak uzamaya başladım. Işığa ulaşana dek uzadım da uzadım. Nazik güneş ışınlarıyla ısınan minik yapraklarım açıldı. Dünyaya geri dönmek beni çok heyecanlandırmıştı. Haftalar, aylar geçti. Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Çalışkan sincap beni gördü ve şöyle dedi. "Ah, ben her yerde aramıştım seni." Değişti mevsimler. Ben de değiştim onlarla beraber. Güneş açtı, yağdı yağmur ve kar. Dallarım uzadı. Gövdem kocaman oldu. Köklerim toprağa kavradı. Sağlam dallarımın arasına kuşlar rahat yuvalar yaptı. Dallarım ve yapraklarım tüylü dostlarımın sıcacık yatağıydı. Örümcekler ağlarını ördü dallarıma. Kaçıştı böcekler bu manzara karşısında. Sincaplar tırmandı üstüme. Neşeyle yuvalarını yaptılar en tepelere. Ormanın canlıları görmemişti benden daha güzel bir ağaç. Düşünüp durdum. Acaba olacak mı bana benzeyen başka bir ağaç? Sonra rüzgarlı bir sabah esneyerek uyandım. Gerinip dallarımı uzattım ve yere çok özel bir şey bıraktım. Bir meşe palamudu.
Meşe ağaçları hayatlarına meşe palamudu adı verilen bir tohum olarak başlar. Bu tohumdan büyüyüp koca ağaç olurlar. Meşe palamudu toprağa düşer, orada kök salar. Kökler toprağın altına doğru büyürken yapraklı bir sürgün gitgide uzar. Artık meşe palamudu fide adı verilen küçük bir ağaçtır. Fide büyür, büyür ve koca bir ağaç olur. Ardından kendi meşe palamudunu oluşturur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.